Evet, eşim bana bir sene önce çok öfkeli bir anında tartıştık. İki defa ard arda boş ol dedi. Bir sene sonra yine bir defa boş ol dedi. Evet, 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 ama bunu sadece üç defa art arda söylediğinde boşanma olacağını, bir defa veya iki defa söylense bir şey olmaz olarak biliyormuş. Talak konusunda bilgisi yokmuş, ne yapmalıyım diyor. Efendim biz Hanefiyiz. Ben Hanefi fıkhına göre, yani öbür mezheplere kötüdür gitmeyin demiyorum. Herkes istediği mezhebe gitsin de ehl-i sünnet mezhepleri Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli. Bir şey demiyorum. Hangisini canınız isterse ama koalisyon yapamazsınız. Koalisyon yapmak için müçtehit <laughs> olmanız lazım. Bir mezhebe girdin hep onun kurallarına uyacaksınız. Hanefi mezhebi, ülkemizde çoğunluk Hanefi olduğu için Hanefi fıkıh kurallarını şey diyorum. Yoksa Şafii düşmanı değilim, asla değilim, asla değilim. Hepsi büyük adamlar, büyük insanlar. Hiç ehl-i sünnet bir şey dediğim yok. Ama Hanefi fıkhına göre boş ol sözünü hangi maksatla, ne şaka olarak olmaz, öfkeli olmaz. Bunu ağzından çıkarsa boş ol sözü karısına, o kadının nikahı gider diyor Hanefi fıkhı. Üç defa derse üç boşama hakkı var, temelli gider. Ondan sonra o kadın başkasına evlenecek. Evlendikten sonra karısı, kocası boşayacak, tekrar dönebilir. Böyle formüller var. Ama Şafii mezhebinde üç defa söylersen bir anda bir sayılır diyor. Temelli Şafii mezhebini geçebilirsin. Ona dediğim yok. Bir ondan bir ondan <laughs> olmaz. Ama bu konularda Diyanete sorarsınız. Ama Hanefi mezhebini hareket edecekseniz üç boşama hakkını kullandınız mı iş bitiyor. Tamir imkanı yok. Ama böyle değil. Bu boş ol sözünü hangi maksatla söylersen söyledin, o boşanma oluyor. Onda şey olmuş çünkü. Ama böyle değil. Defol git, gözüm görmesin, anan evine git, çık git. Bunu söylerken öfke eseri söylemişsin. Kinaye lafızlar derler bunlara. Burada boşanma niyeti varsa o zaman boş olur. Boşanma niyeti yok. Sadece öfke eseri söylemiş. Problem yok. Ama boşanma niyeti varsa tekrar iki şahitle nikah kıyılacak. Halbuki boş ol, defol git, boş ol demişsin. Bu kadının bir nikahı gitti. Ama hanımla beraber yatar kalkarsan ya, nikah yenilenir. Ve tabii üçe kadar hakkın var. Böyle her zaman da söylememek lazım. Şakası yok, öfkesi yok. Her ağızdan çıktı mı gereği bu şekilde efendim Hanefiysen böyle, ama toptan Şafii mezhebine geçeceksen o aynı anda üç defa söylese bir sayılır diyor. İki defa söylerse bir sayılır diyor. Farklı zamanlarda boş ol boş ol derse diyor üç sayılır diyor. Evet, bu, şey bu efendim. Hanefi fıkhına göre hareket edersen üç defa dedim mi iş bitiyor.